Hepinize merhabalar colar. Yepyeni bir bölümde, yepyeni bir günde, yepyeni bir karakter ve silahla karşınızdayız arkadaşlar. Buz M4'ü 4 seviye yaptık. Üzerimize buz kıyafetini çıkardık, nihai setini ve buz kaskını aldık arkadaşlar. Daha güzel olur diye düşündük. Bizim izleyicilerimize, yani izleyicilerimiz daha güzel görür diye düşünerekten yaptığımız bir hareketti. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Efsane bir şekilde hastayım. Şimdiden onun için özür dilerim. Kusura bakmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bakalım kim var burada? Gelen yine yok mu ya? Tek ben mi geldim? Vardır bence burada birkaç kişi ya. Abi o zaman hiç vakit kaybetmeden şu skalı alalım gidelim. Kör oldum. Kanka nereye gidiyorsun? Abi niye vuramıyorum ben ya?
Ne bileyim abi.
Tabi hassasiyet de yeni olduğu için arkadaşlar ufak tefek arızalar çıkıyor. Kusura bakmayın. Adam burada. Haydi gittik. Şu benzin de alak, ne alır ne olmaz. Belki bir yerde bulamayız. Lazım olur olmaz. Hiç belli olmaz. Moda gidiyoruz abi. 3 kill aldık hızlı bir şekilde. Burayı... Aha M4. Bak işte. Ben istedim bir göz, Rabbim verdi iki göz. Buna da şükür. Oradaki adam var mı yok mu ona emin olmak istiyorum. Orada bir motor gördüm ama motorun arkasında da adam var gibiydi. Onu çözelim gidelim. Yok kimse yok. Gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Daha fazla kaybetmeyelim. 91 kişi var. 3 kill çektik. Son gaz devam. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bak beğenileriniz önemli. Biz desteklerseniz sizin için bak hasta hasta video çıkarmaya çalışıyorum. Yani bir beğeni fazla görmeyin ya. Bir beğeni, abone olmazsanız da olur. Yani abone olsanız daha iyi olur ama siz yine beğenilere büyüklenirseniz çok memnun olurum gerçekten. Şimdiden teşekkür ederim. Oba.
Hadi basayım da öyle gel. Kankam özür dilerim. Benim seni almam lazım. Oğlum sen nereden çıktın? Kırmızı şortlu. Daha gelen olur mu acaba buraya ya? Adama bak, AK çekmiş. AMR mi? Yeriz yeriz. Ha bu arada arkadaşlar size şöyle göstereyim. Buz kaskımız okey. Buz M4'ümüz okey. Yani kıyafetimiz zaten okey. Şimdiden yorumlarda belirtirseniz olmuş mu diye kombinimiz. Yani sizin için her şey sizin için arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Sizleri seviyorum. İyi seyirler tekrardan. Gel bakayım. Başka var mı? Lan neredesiniz? Sabahtan beri sizi arıyorum ya. Aa benim canlanmam bitti mi? Bitmiş herhalde benim canlanmam. Aa evde adam var. Enerji basalım. Acele etmeyelim. Haydi abi. Ay nasıl kaçırdım. Haydi. Geldim. Geldim geldim geldim, kaybolma. Lütfen orada bekle abi. Bekle abi.
Tabii efendim.
Selamun aleyküm.
Kankam ya. Korktum sizin yüzünüzden ya. Bir an dedik gittik ya. Ne iş orada? Aha. Neredesin? Kanka neredesin? Aha adam Svita diye biri çekip duruyor lan orada birbirini. Aa enerji var, benzin var mı burada acaba? Neyse Toros'a bile gideriz. Gittik gittik gittik, kaybolmadan geliyorum. Kankam sık şöyle. Böyle, tamam mı? Sevgiler. Öl artık ya. Ölmüyor da ya. Benzin var mı sende? Civata ya. Yemin olsun civata ya. İlk 20 içindeyiz. Adam vurmamız lazım. Halen adam yok. Nereden bulacağız? Oy nasıl kastı? Oy oy oy. Geldim geldim. Kanka geldim geldim. İnşallah varsınızdır. Var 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 var. Burada bir şey, birileri var. Oy 1v4. Ay 1v4. Hızlı bir seri bir şekilde 1v4 atmam lazım ama kiti basmam lazım. Problem yok. Adamlar sislemiş mislemiş burada bir ayar çekmişler, gördünüz mü? Tamam. Kendinize çok dikkat edin gençler. Teşekkür ederim 1v4. Oo AMR'leri var. Şunu at abi. Ayıp değil mi? O kadar AMR mermisi ne yapacaksın kanka sen? Zaten ölüp gidersin. Vasıtanız yok mu sizin ya? Allah kahretmesin. Bir dürbün lazım. Haydi baba. Haydi baba. Aha. Hayır. Hayır hayır. Killeri alma. Killeri alma. Killeri alma. Geldim geldim geldim. Killeri alma. Oğlum bak. Benim killerimi çekiyorsun. Vallahi vururum seni bak. Zaten vuracağım da. Adam düşmedi ya la. Göster. Hocam ayıp ya. Benim killeri aldınız gittiniz de ya. Harbi ayıp yani ya.
Aha 3 kişi de. Güzel. Ben oynamam. Geçersin. Hayır. Vallahi güzelim oyunu götürüyorduk az kalsın. Neyse. Bak. Bak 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 yaptığı harekete bak. Bir tık açılmam lazım. Ulan killerimi çaldınız. Ben sizden bunun öcünü almaz mıyım? Bekleyin lan. Bunu tutarsın. Tutmasan da tuttururlar. Hadi. Son bir. Haydi abi. Haydi abi. Enerjimizi basalım. Adamı gördüm orada ya. Tamam. Bekle bekle bekle. Sakin. Öyle bir hata yapmayacaktım. Hayır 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 hayır. Lan neredesin? Hayır ya. Adamı gördüm. Hocam bir göster be. Şuradaydı ya.
Marked a location.
Abi lütfen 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 birbirinizi vurmaz mısınız? Lütfen abi. Rica ediyorum be. Sabahtır. Abi nasıl?
Abi lütfen ya. Ban mı yedin lan? Nasıl oldu o iş? Son bir. O da orada. Hadi abi. Gel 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 gel. Tamam. Tamam, mükemmel. Uy, 25 kill. Bu sezonun kill rekoru diyebiliriz arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten hasta bir durumda size bu videoyu çıkarıyorum. Başım ağrıyor ama elimden geldiğince sizin için bir şeyler yapmaya çalıştım. One Man Squad'ların devamını istiyorsanız lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. 25 kill, 3287 hasarı gayet güzel. Bence mükemmeldi. Bu like hak ediyor arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.